Şunların ayakkabılarına bak ne kadar eski ya.
Bizim eskileri giyiyor onlar kızım. Cemre senin ceketi giyen var mı?
Bilmem. Yok herhalde.
Rezalet.
Ay Allah'ım tipe bak.
Öyle çanta mı kaldı ya?
Ne o, beğenemedin mi bebeğim?
Bulaşma kızım. Biz seninle aynı ayarda değiliz.
Allah Allah ya. Seninki kaç karat?
Aa, aa. Terbiyesiz be, ne diyor bu?
Ne demek istedi?
Ne? Manyak mısın kızım sen?
Kes lan. Kızım kasti hareketler yapmayın bana.
Ne olur yapma daha ilk günden.
Ne yapmayayım kızım? Bak geçmiş karşımıza bizimle alay ediyor.
Ya kusura bakmayın, iyi kızdır aslında.
Hmm, iyi kız.
İyi.
Yürü hadi.
Eziksin kızım sen. Git onlara da yalakalık yap, sanki aralarına alacaklar seni.
Ya ben senin başın belaya girmesin diye, yoksa...
Tabii tabii.
Ay Meral'e bak. Hemen arkadaş edinmiş.
Fark ettim de. Ne arkadaşı lan? Avlamış yine birini. Gerçi avlamış mı avlanmış mı o da soru işareti ya.
Siz gelince böyle bir her şey değişti.
Sen bu kolejde mi okuyorsun?
Evet sen?
Dudullu.
Orası neresi ya?
Boş ver, uzak işte. Ya hep görüyorum seni. Sen şu ilerideki villada oturuyorsun sanırsam.
Takipteyim diyorsun yani.
Ne yalan söyleyeyim, gözüme çarpmadın değil.
İyi oldu ya bu yurdun buraya yapılması. Böyle yeni arkadaşlar falan. Bak ne diyeceğim. Akşam parti var, sen de gelsene.
Olur.
Hatta varsa arkadaşlarını da çağır, daha iyi olur.
Tamam, bakarız.
Tamam.
Serkan neredesin abi?
Ben alırım, bırak.
Tamam kızma ya, bıraktım.
Ya özür dilerim. Kaba davranmak istememiştim.
Abi sıkıntı değil.